iki bin yirmi ikiden beri yaptığımız kazılarda yontma taş aletleri ortaya çıktı. Uzmanlar tarafından bunlar da Orta Paleolitik döneme tarihlendirildi. Ayrıca aralarında Neolitik olduğu da e, belirlendi. Bu oldukça önemli bir bilgi çünkü Kızılırmak Kavsi içerisinde şu ana kadar o dönemlere ait pek yerleşim ya da buluntu izi bulunmamıştı. Bizde henüz bir yerleşim olmadı, bulunamadı o dönemlere ait ama eserler e, var. Dolayısıyla Kayalıpınar'ın e, tarihini çok daha geriye çekile, çekebiliyoruz. Eski Asur Ticaret Koloni ve Hitit dönemine ait birçok bilgi edinebiliyoruz ve ayrıca buradaki ya, mimari yapılar da e, o döneme ait. Ancak e, bahsettiğim gibi e, taş devri eserler bu buranın tarihini çok geriye çekiyor. Yaklaşık olarak e, milattan önce on beşinci bin yıla geri çekebiliyoruz. Yani günümüzden on yedi bin yıl evvel ve dolayısıyla bu bölgenin de e, en eski herhalde yerleşimlerinden biri olacaktır. Ancak tabii ki çok daha derin katlarda bu yerleşimler. O dönemde insanlar avcı toplayıcıydı. E, Daha sonra da tabii farklı dönemlerde burası gelişti. Eski Asur Ticaret Koloni döneminde çok önemli bir ticaret merkezi oldu. Nehirden faydalandı. Hitit döneminde ise dönemsel başkentlik yapmış bir yerleşim. Kralların burada yaşadığını biliyoruz. Çivi yazılı metinlerden ayrıca rahip olarak yetiştirildiğini biliyoruz. Çünkü eski Asur döneminden itibaren bölgenin en önemli tapınağı olan Nineve ile İştar'ın tapınağının burada Kayalıpınar'da, Samuha'da olduğunu biliyoruz. Bu da Hitit döneminde devam ediyor. Daha sonra da İştar, Şauşka olarak devam ediyor. Ve her zaman bu bölgede çok önemli dini bir merkez olduğunu görüyoruz. Hatta erken Bizans döneminde de bunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikide A açması dediğimiz açmada başladık. Daha önce yapılan kazıların e, kuzey bölgesinde bulunan alanda e, ve özellikle geçen seneki bulgulardan e, burada yap, anıtsal bir Hitit yapısı olduğunu e, anladık. Ve bu sene yaptığımız, özellikle bu sene bulunan e, tablet, e, çivi yazılı tabletler sayesinde, e, İştar Bayramı'na ait olan tabletler sayesinde buranın e, muhtemelen İştar, daha sonra Şauşka'ya adanan tapınak olabileceğini e, düşünüyoruz. E, bu sene yapılan kazılarda e, Hitit dönemine ait tek bir evre değil, e, bir iki evre ortaya çıktı. Bunu da üst üste yapılan e, duvarlardan anlıyoruz. Dolayısıyla e, uzun bir kullanım dönemi e, görülmektedir.
iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte e, burada e, bir büyük bir Hitit binasına, belki de bir tapınağa ait olabileceğini düşündüğümüz bir e, duvar yapıları ve bir köşe e, keşfetmiştik. E, bu binanın geri kalan kısmını da e, ortaya çıkarabilmek için e, özellikle burada yoğunlaştık. E, yeni e, çalışmalarımızla da e, yine bu binayla ilintili olabilecek e, taş duvar yapıları, taş duvar temelleri, e, bazı noktalarda da kerpiç yapılar ortaya çıkardık. Kayalıpınar'daki e, ki zaten Hitit döneminin Samuha'sı çok önemli bir şehri, e, ikinci başkentleri. E, iki bin yirmi dört sezonunda e, buradan e, bir iki tane Hitit mühürü ve e, iki tane de kırık Hitit e, çivi yazılı tablet parçası ele geçirdik. E, diğer binalardaki gibi çok sayıda olmasa da münferit e, buluntular geldi ama yine de bize e, önemli bilgiler verdi. E, geçen sene yine bu binayla alakalı bulduğumuz bir tablet parçası vardı. E, o e, buraya, yani Samuha kentine e, daha güneydoğudan, belki Kuzey Suriye'den yapılmış çok büyük bir e, sığır e, nakliyatından bahsediyordu. E, bin iki yüz belki e, hayvandan bahsediliyor. Bu sene bulduğumuz bir tablet parçası da bir e, şahıstan bahsediyor ve bu şahsın ünvanı, titri e, Kervansaray Efendisi gibi e, çevirebiliriz Türkçemize. E, nasıl bir görevi var bu memurun? E, bu e, şehirler arası ya da ülkeler arası e, lojistik veya ticari e, büyük nakliyatlara göz kulak olan bir memur. Yani bundan sorumlu bir memurdan bahsediliyor. Söz konusu mühürde yalnızca bu memurun e, titrini, görevini okuyabildik. E, şahıs ismi maalesef e, okunamadı.